İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor. Tamam mı Mustafa? Tamam abi gidelim. Dursana lan Mustafa gelen var. Hadi Sakar koş. Çabuk al. Tutun lan bavulunu. Tuttuk. Ver, ver bavulunu. Dikkatli olsana oğlum. Ya koş. Atla içeri. Hadi. Nasıl atlayayım oğlum? Ya at ayağını. At şu ayağını içeri. Hangi ayağımı abi? Ya ayağını. Düşeceğim ama. Düşmesin. Atla dedik sana be. Ver şunu. Eksene oğlum. İşte, dur. Dur. Niye indirilen Mustafa? İşimi bırakıyorsun. Olan şimdi seni yedim herkele